Motorsport Türkiye'den herkese merhaba. Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videomuzun konusu sürücü maaşları. Dünyaca ünlü Forbes dergisi 2021 Formula 1 sezonunda en çok maaş alan 10 sürücüyü derledi. Sürücülerin yıllık ne kadar maaş aldığı hiçbir zaman açıklanmıyor ve böyle bir ortamda her yıl düzenli olarak birkaç kuruluş pilot maaşlarıyla ilgili bilgiler yayınlıyor. Yayınlanan bu bilgilerdeki rakamlar genelde birbirinden farklı olurken bu konuyla ilgili son makale Forbes tarafından yazıldı. Forbes 2021 sezonunda en çok maaş alan 10 sürücüyü derledi ve burada sürücülerin aldığı maaşa ek olarak bonus ödemeler de hesaba katıldı. Tahmin edileceği üzere listenin başında 7 kez dünya şampiyonu Lewis Hamilton yer alıyor. İngiliz pilotun yıllık maaşı 55 milyon dolar. Mercedes pilotu ayrıca kontratındaki maddeler sayesinde yıllık 7 milyon dolar da bonus alıyor. Forbes'a göre Hamilton bu 7 milyon doların 4 milyon dolarını hali hazırda aldı ve şampiyonluğu kazanırsa 3 milyon dolar daha alacak. Red Bull pilotu Max Verstappen 25 milyon dolar maaş alıyor ve ayrıca 17 milyon dolarlık bir bonus ödemesi var. Bu bonus 17 milyon doların 5 milyon dolarını zaten almış durumda. Üçüncü sırada bu yıl Alpine ile Formula 1'e geri dönen Fernando Alonso yer alıyor. İspanyol pilot herhangi bir bonus ödemesine sahip olmasa da yıllık 25 milyon dolar kazanıyor. Red Bull'da Sergio Perez yıllık 5 milyon dolar maaş alıyor. Fakat onu en çok kazanan 4. pilot yapan şey 13 milyon dolarlık bonus ödemesine sahip olması. Perez yılın ilk yarısındaki başarılarıyla 5,5 milyon dolar bonus ödeme almayı başardı. Aston Martin'den Sebastian Vettel 15 milyon dolarlık bir maaşa sahipken Ferrari'nin Monakolu pilotu Charles Leclerc 12 milyon dolar, Mercedes'ten Valtteri Bottas ise 10 milyon dolar kazanıyor. McLaren pilotu Daniel Ricciardo 10 milyon dolar maaşa sahipken takım arkadaşı Lando Norris 3 milyon dolar maaş alıyor. Ancak genç pilot 6 milyon dolarlık bir bonus ödemesine sahip. Norris bunun 2,5 milyon dolarını zaten ilk yarışların ardından almış durumda. İlk ona girmeyi başaran son isim ise 8 milyon dolarlık maaşıyla Ferrari'nin İspanyol pilotu Carlos Sainz oldu.